Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar ee, bakın yeni evimdeyim. Şöyle sizi bir gezdireyim. Şöyle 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 şöyle. Çok güzel bir köyün içinde evim var arkadaşlar. Bugün ee, şurada tarlam var. Önce bir tarlamızı ee, şöyle olan meyveleri falan bir toplayalım. Şeyleri, sebzeleri falan. Şöyle hemen kamerayı da değiştirelim. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar şunları bir bırakalım ya. Bakın bir sürü diamond'ımız var. Bir dakika şunları alalım. Odunumuz yok gerçi ama bunları koyalım. Burada çürük etlerimiz var. Şu tabloları falan koyalım şuraya. Ee, bunları almaya gerek var mı ya? Gerek yok. Şunu alalım bir. Tamamdır. Burada etimiz de var. Buradan yeriz. Neyse dur bakalım. Şuradan bir çıkalım önce. Şimdi o atlar gelmiş buraya. Bir dakika şuradan bir başlayalım mı? Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle olanları toplayalım. Topla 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 topla. Topla. Şunları da al. Şunları da şunları da şunları da al. Şimdi burayı şunu da alalım ya. Aa olmamış bu, tüh. Neyse boş boşuna şey yaptık. Şimdi burayı tekrar ekelim arkadaşlar. Şimdi şöyle hop. Burayı da tekrar ekelim. Ek abicim burayı da ek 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 ek. Heh, heh. Burası tamam. Onlar tam olmadığı için pek şey yapmak istemiyorum onları. Şimdi buraları da alalım arkadaşlar. E, bu ne abicim? Heh, burada bir tane varmış. Olmadı. Demek ki onlar olmamış. Bir dakika. Burası da olmamış. Bunları alalım. Şunları alalım. Şunu, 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 şunu alalım. Lan ne istiyorsun ya? Hayırdır ya? Elimdekine göz dikti. İki saattir peşinde. <laughs> Aa orada ne var lan? Orada bir şey var. Evin arkasında bir şey var. Bir dakika dur. Şunları bir tekrar ekeyim arkadaşlar. Onların ne olduğuna bakacağım. Ya şu çürük eti de atayım ya. Şu çürük etten bıktım artık. Gına geldi yani. Şurayı komple patates yapalım. Şu öteki, öteki tarafı da komple. Aa bitti lan. Demek ki patatesler pek olmamış. Ya da topladığımdan fazla ektim. Aynen aynen arkadaşlar. Topladığımdan fazla ektim bence. Or Aa, Onlar kim? Dur dur geliyorum geliyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin. Hemen geleceğim. Evimin arkasında portal çıkmış galiba. Geliyorum geliyorum. Bir dakika, bunlar düşman mı? Hayır. Necati, Remzi, Kral Şakir. Kral Şakir mi? Abi çok iyi ya. Oha, portala bakın arkadaşlar. Dur bakayım ne diyor? Merhaba, ben Kral Şakir. Tüm değerli eşyalarımızı kaybettik. Bulmamıza yardım eder misin? Bizimle oyun oynamak isteyen biri tuzak kurup eşyalarımızı saklamışlar. Haydi portaldan geç artık. Allah Allah. Abi Kral Şakir. Bu da Kral Şakir'in babası herhalde, Remzi. Şunun tipe bak ya. Bu da Necati. O mor bir tane fil vardı ya arkadaşlar. Aynen. Abi çok iyi. Arkadaşlar ben buraya giderim. Ama dur. Önce bir eve gidelim. Eve gidelim. Ya sen bir çekil şuradan ya. Önce bir eve gidelim. Şu üzerimizdeki fazla, fazlalıkları bir bırakalım. Yani yolda ne olur ne olmaz. Bunları bırak. Bunları, bunları. Bu eti zaten bize yeter. Şunu da bırak. Şunu alalım. Yani şu çakma almaya gerek var mı? Yok. Oha, yağmur başladı. Kapıyı kapatalım. Yağmur başladı arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar çok iyi olacak ya. Bakalım. Şimdi Kral Şakir ve e, ailesinin şeyden eşyalarını bulmaya gideceğiz. Acaba nasıl bir şey karşılayacak bizi merak ediyorum. O nereye geldik lan? Başlayalım. Eşyaların kaybolmasın. Ha, önce buna basacağız herhalde. Eşyalar gitmesin diye. Tamam. Bir daha basalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha, nereye geldik lan? Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Ben sarıya gideceğim. Aha. Aa. Şans blokları değil mi bunlar? Bakalım, at zırhı çıktı. Aa, çok iyi abi. Dur dur dur. Hadi be. Bunlar saldırmaz değil mi bize? Senin problemin ne diyor? Abi niye bana bakıyorsunuz ki? Aa, ş- Aa, oo. Bunlar ne lan? Altın, meşe fidanı, elektroblast. Bu ne abi? Ben bunu anlamadım. Bu ne işe yarıyor acaba? Uzaktan uzaktan kırıyorum arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın sonra. Tamam, çok iyi abi. Şimdi bak arkadaşlar, güzel güzel şansımız yerinde. Hiç takılmadan, hiç ölmeden burayı geçtik herhalde. Buradan atlayalım. Hop. Bir dakika, burayı uzaktan kıracağım. Abi bu ne? Kova, ekmek, müzik diski. Müzik disklerini almayacağım ya. Ne işe yarar ki? Çürük et. Abi çok iyi ya. Şu an güzel gidiyoruz. Aa, bu ne lan? Oha! Oha! Abi bu ne? Abi böyle bir şey mi olur ya?
Abi gözünüzü seveyim, bu ne lan? Bunu aşağı atamıyor muyuz? Aha aşağı attık, tamamdır arkadaşlar. Aa öldü lan salak. Neyse kurtulduk ondan. Dur, uzaktan uzaktan kırmaya devam. Aa! Oha! X pointlere bak. Oo çok iyi abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al hepsini, al al al. Bakalım. O. O. Allah kahretmesin. Oğlum lan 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 boğulacağım lan. Boğulacağım lan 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 öleceğim ya Allah. Öleceğim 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 arkadaşlar, öleceğim. Ölüyorum. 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 Abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Tekrar başlayalım. Oha. Niye buraya attı bizi abi? Niye buraya attın bizi ya? Orada tamam bir checkpoint vardı ama yani ah! Allah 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 Allah. Abi yok böyle bir şey ya. Yavaş yavaş gittik. Gitmeyecektik yavaş yavaş. Hızlı hızlı gidecektik oradan. Neyse dur bakalım. Versiyon bir yedi olduğu için, bir yedi on olduğu için ee, bununla koşmaya iki defa basman gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntı arkadaşlar. Şuraya bak ya. Rezillik ya. Kapat şunları ya. Kapat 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 kapat. Heh. Şu. Oha aşağı bakın arkadaşlar. Deli. Şimdi bir dakika. Şu fazla eşyaları bir atalım. Burada ne var? At zırhı. Bir dakika ya, bunları bir kullansak mı? Patlayıcı zarar iksiri. Patlayıcı güç iksiri. Bunlar ne lan? Jenerasyon iksiri. Çeviklik iksiri. İyileştirme iksiri. Zehir iksiri. Bunu at abi. Bunları da kullanalım. Bunları kullanalım abicim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ha şey kafası çıktı. Oha! Bu ne lan? Bu ne abi? Neyse buna hiç biz girmeyelim. Aha. Yanlış yolda mıyız? Ha, yok tamam, doğru yoldayız. İyi, hemen çıktık buradan. Uzaktan kıralım. O bir sürü blok verdi. Aa biraz daha blok verdi. Bu ne? Balık. Uuu.
Oğlum alamıyoruz lan hiçbir şeyi. Üzerimizde saçmalık doldu. Kuvars. Kuvars basamağı. Kuvars. Kuvars. Bunları da at. Bunları da at. Kuvarslar bir işe yaramaz. Ee, başka ne var üstümüzde? Şunları da at abi. Bu bunlar neymiş? Bunları da atalım. İsim etiketi, bunu da at abicim. Kovayı da at. Bir tane eğer yeter bize. Tamam. Şimdi uzaktan kıralım bunları bakalım. Hop. Ne çıktı abi? Bu neymiş lan? Bunlar ne? Bunlar bir şey değil. Şu fazlalıkları yine atacağım abicim. Bizim yemeğimiz zaten fazlasıyla var. Bunları atalım. Şimdi creeper kafası, zombi kafası. Bunları da at. İpi de at. Şunu alalım. Şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Bir dakika ya. Bunu böyle yapalım abicim. Balığı da at. Şunu at. Tamam. Böyle iyiyiz. Tamamdır. Oo, elma, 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 elma. Çok iyi. Altın elma. Altın elma çok iyi. Tamamdır. Dur. Bu elmayı yiyelim abi. Şunu da şuraya koyalım. Tamamdır. Abi Creeper kafasını hiç sevmiyorum ya. Ne işe yarayacak ki Creeper kafası? Şöyle sağdan gideyim de üzerime gelmesin. Oo çok iyi abi. Al, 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 al bunu da. Şunu takalım arkadaşlar. Üzerimizde zırh yok. Aa, ok verdi. Tamam, çok güzel. Şunun yerine koyabiliriz oku. Tamam, çok iyi. Burada ne var? Oo, tamam. Bunu takalım, bunu takalım. Bir don, donluk eksik. Onu da alırız. Tamam. Şimdi buradan gelelim arkadaşlar. Oha. Burada ne var? Burada da saçmalıklar var. Oo, o ne lan? Bir sürü blok verdi. Hop. Geçtik orayı da arkadaşlar. Oha, o ne? Leoparlar çıktı. Devam. Aa, pasta çıktı. Devam. Devam. Burada ne var abi? Burada bir şey yok. Tamam arkadaşlar, burayı bitirdik. Şimdi buradan geçelim. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Buraya bir portal koymuşlar yine. Aa, çıktık buradan. Biz sarıdaydık değil mi? Abi biz sarıdaydık. Sarıdaydık tabii. Aha. Abi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Mağara örümceği, cadı, kurt. Ya bunlar bir işe yaramaz ama. Abi yine saçma sapan bir şeyler çıkıyor. Şöyle biz uzaktan uzaktan gidelim arkadaşlar. Aha.
Lucky Villager mı? Abi o kadar şeyimiz yok ki. Yok arkadaşlar. Buralarda bir cacık çıkmıyor. Buralarda bir cacık çıkmıyor. Hadi be. Aa. Abi ne oluyor ya? Ölüyorduk lan az kalsın. Gördünüz mü? Var ya çok iyi zamanda zıpladık ha. Orada eğer zıplamasaydım burası bizim mezarımız olacaktı. Hadi be, bu ne? Oğlum. Oha, ne kadar çok zıplıyor lan bu. Oha. Oğlum direkt kafama zıplıyor. Saldırın lan. Aa, kurtlar bana yardım ediyor. Abi kurtlar bana yardım ediyor. Öldürün o pisliği. Aslansınız be. Aa burası. Ah. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Aa ölmedim lan. Ölmüyorum. Abi ölmüyorum. Abi ölmüyorum. Lan kurtlar benim yüzümden ölüyor ha. Ben şeye girdim diye, lava girdim diye ölüyorlar. Ölmedim abi. Oha. Ölmedim dedim şimdi. Ah ah be. Ulan öldürdü beni şerefsiz ya. Yeniden. Geçelim bakalım şuradan bir daha. Abi çok büyük lan bu. Şimdi şuradan tekrar gidelim arkadaşlar. Ah be. Altın elma yedik ama bakalım öleceğiz yine. Öldük. Allah kahretmesin ya. Neyse bir daha gidiyoruz. Hadi bakalım bir daha gidiyoruz. Orayı geçeceğiz ya. Bir şekilde geçeceğiz orayı. Orayı nasıl geçeceğiz ben size söyleyeyim. Aha da bununla geçeceğiz. Başka <laughs> çaresi yok arkadaşlar yani. Aha. Böyle geçeceğiz. Böyle. Böyle. Bence mantıklı. Oğlum gözünü seveyim. Şöyle biraz uzaktan uzaktan kırayım. Bakalım ne çıkacak. Oha.
Oo, zırh çıktı, tamam. Altın zırh çıktı. Yalnız ee, burada işe yaramayan bazı şeyleri atmamız lazım arkadaşlar. Onları atalım bir. Bunu da at. Bunu da at abicim. Pastayı da at. Ee, bunu da at. Çubuğu da at. Taş, taş şeyleri atalım. Taşları atalım. Aa, bir dakika. Şunu bir takalım bakalım şimdilik. Şimdi burada ne var? Başka bir şey yok. Tamam, şunları bir alalım abicim. Bunu takalım. Bunu da takalım. Bunu da takalım. Bunu da takalım. Tamam, zırhımız oldu komple. Şimdi devam edebiliriz. Ama bir tane mi kaldı o kadar köpekten ya? Gel gel gel. Gel. Gelin bakayım buraya, gelin. Ne? One lucky is... Ne? Abi. Ne oluyor lan? Oo, adamsın ya. Oğlum on numarasın be. İki tane de lucky block verdi. Tamam. Çok güzel. Devam. Aa, bu ne? Bir sürü yün verdi arkadaşlar. Biz boş verin yünümünü. Aa, o ne? Abi o ne? Oha. Oha. Şunu yiyelim. Lan az kalsın yine ölüyorduk ya. Aa, o gerek yok. Kuvars bir şey herhalde o. Aa, mister Rainbow mu? Bunlar ne abi? <laughs> Yine at zırhı falan çıktı arkadaşlar. Gerek yok onlara. Lucky Villager. Abi yine mi ya? Ya. Üstümdeki ne acaba ya? Ulan var ya. Ölüyorum. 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 Öleceğim ya. Belli, öleceğim belli. Ah be abi ya. Arkadaşlar. Ben başka bir şey yapacağım. Dur. Bloğumuz bitti. Bakalım bir yerden blok çıkacak mı? Bize blok lazım. Aha, tamamdır. Kaç tane verdi abi? on dört tane. Bu bizim işimizi görür. Şimdi tekrar gidelim buraya. Önümüze blokları seri seri koya koya geçelim. Oğlum hız vermedin lan. Hız versene. Hız ver, hız ver, hız ver. Abi bu Ghast var ya, beni öldürecek ya. Öldürecek diyorum, zaten öldürüyor.
Ulan, ulan geçtim lan. Geçtim valla. Nerede kaldı o gaz? Aha orada. O ne abi? Ne çıktı? Demir memir çıktı. Uzaktan uzaktan yardıralım. Aa, bunlar işe yarar. Bunlar işe yarar şeyler arkadaşlar. Hop. Bunlar işe yaramaz. Bunlar da işe yaramaz. Hop. O ne lan? Bir sürü yumurta çık. Aa. Abi. Elmaslar var aralarda. Aralarda elmaslar. Aa. Hadi be. Hadi be, öldüm lan. Öldüm. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ölüyorum. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Hemen canımı çoğaltmam lazım. Canımı çoğaltmam lazım. Abi etraf siyah oldu. Niye siyah oldu etraf? Abi çabuk ya hadi. Ne zaman aydınlanacak bu ya? Heh, aydınlandı be. Oha. O değil de burası da sıkıntı ha. Şöyle uzaktan uzaktan kıralım arkadaşlar. Biz kendi rengimizi kıralım sadece. Elimizden geldiği kadar. Aha. Bunları nasıl alacağız ya? Şimdi burada işe yaramayan şeyler varsa atalım bunları. Ne var burada? <laughs> Abi hepsi de işe yarıyor ya. Yemekleri atalım bakalım. Aha. Yine bu saçmalıktan çıktı arkadaşlar. Neyse. Buraya geçiyorum. Çiçek mi çiçek çıktı ya. Bu ne lan? Ha, <laughs> ahtapot. Ha, keçiler çıktı yine ya. Koyunlar. Geç burayı da abi. Of. Yıldırım çaktı lan. Bu ne? Çubuk. Bu ne abi? Bu ne? Aa, orada birileri var. Dur bakayım. Hop. Abi bitirdik. Ne yazıyor? Son yazıyor zaten. Gelmişiz, bitirmişiz. Aa, Kral Şakir falan burada. Abi çok iyi geldik ya. Ee, ne yapıyorsunuz? Bitirdik işte, geldik. Eşyalarınızı falan hepsini aldık. Bak dünyanın eşyası çıktı. Ne haber? Hatta alın bazılarını vereyim size ya. Sizin zaten bunlar değil mi? Dur bakayım ne vereyim size? Size... Dur dur. Önce sana şu... bir kıyak yapayım. Şunu vereyim. Ondan sonra sana iki tane şans bloğu vereyim. Tamam mı? Ondan sonra şu kılıcı ben alayım. Şu kılıcı sen al. Sana... Sen çok yiyorsun. Çok tıkınıyorsun. Sana dur. Sana şuradaki şeyi vereceğim ya. Şu pastayı vereceğim. Sen çok tıkınıyorsun. Ben seni biliyorum. Al bakayım sen bunu.
Bunu da al. Heh. Rahat rahat yersin. Şimdi sana da zırh verelim bakalım. Al bakayım sen de bunu. Heh, tamam. Bu kadar ya. Yeter size bu. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Gidelim. Hop. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geri geldik. Sonunda bir görevi daha tamamladık arkadaşlar. Güzel oldu bence ya. Fena olmadı. Ha, ne dersiniz? Kral Şakir'i de böyle memnun, et, memnun etmiş olduk. Babasını, Necati'yi falan. <laughs> Bayağı güzel oldu. Onları da görmüş olduk arkadaşlar bu videoda. Biz bize kalan eşyalarla ee, bence keyif çatalım ya. Bayağı bize bir şeyler kaldı. Onlara vermedik. Çaktırmayın. <laughs> Şimdi evimize geldik. Şu eşyaları falan bir yerleştirelim mi? Ne dersiniz? Buraya bence şöyle elmaslarımızı, zümrütlerimizi falan koyalım. Şunları koyalım. Değerli şeyleri koyalım arkadaşlar. Bunları koyalım. Buraya da... Aa, bir dakika abi, burada da bizim şeylerimiz var ya. Elmaslarımız var. Bunları alalım. Bunları da buraya koyalım. Buraya da şu zırhları koyalım. Şunları koyalım. Şunları, şunları, şunları. Burası doldu zaten. Buraya bunu, bunu. Şu ekmek bize kalsın. Obsidian'i koyalım. Belki Nether portalı yaparız. Oraya gideriz tekrar. Gerçi Nether portalı yapmaya gerek yok ama e, belki Nether portalı yaparız ileride. Nether'dan bir şey lazım olursa oradan hallederiz arkadaşlar. Şunu da yiyelim bakalım. Hop, götür götür götür. Helal olsun yavrum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz hemen ortada çıkan butona basarak abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Sağdaki soldaki bağlantılara basarak da farklı bir içeriğime gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.